Kahramanmaraş merkezli depremler on bir ilde büyük yıkıma neden olmuş ve Hatay'da binlerce konut yerle bir olmuştu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın deprem sonrası gösterdiği yoğun gayretle asrın felaketinin yıkım yaptığı bölgelerde afet konutlarının inşasında başlanmıştı. Depremin yaralarının sarıldığı Hatay'da şu ana kadar ihalesi yapılan, inşaatına başlanan ve hak sahiplerine teslim edilen toplam yüz elli sekiz bin iki yüz bağımsız bölüm bulunuyor. Bu konutlardan yirmi altı bin iki yüz altmışının hak sahibi ise çekilen kurallarla belirlendi ve vatandaşlar sıcak yuvalarında depremin yıl dönümü itibariyle yaşamaya başladılar. Türkiye'nin en büyük ikinci şantiyesi olma özelliği taşıyan Antakya ilçesindeki Dikmece deprem konutları üç milyon yetmiş altı bin metrekare alana inşa ediliyor ve altı bin kırk dokuz işçi mesai yapıyor. sekiz etaptan oluşan altı yüz sekiz bloğa sahip on bin üç yüz otuz beş konutun inşa edildiği Dikmece deprem konutlarında üç bin sekiz yüz otuz konutun hak sahibi belirlendi.